Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yanımda Hamza var. Hamza nasılsın?
İyiyim valla.
Hamza ne yapacağız Hamza?
Hem de bu en sevdiğim, senle çektiğim en sevdiğim videolardan biri olacak.
Hamza bayrakları çok iyi biliyor, çok da seviyor.
Evet.
O zaman başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Evet arkadaşlar geldik. Bu hangi ülkenin bayrağı? Hamza sen yap.
Avrupa.
Avrupa.
Bu birincisi ülke değil.
Harbiden.
Sıra sende Adnan.
Sıra bende. Evet arkadaşlar, yani bunu bilmeyen yoktur. Birleşik Krallık.
Avusturya, Amerika olmayacağına göre Türkiye zaten olmaz. Heh, tamam.
Oğlum gözükmüyor lan, bayrak gözükmüyor.
Biliyorum. Japonya.
Evet, Japonya. Oğlum ne yapıyorsun ya?
Bilgisayar tek.
Evet ya, bu çok kolay. İspanya.
İspanya.
Bana niye kolaylar geliyor?
Heh, bunu da biliyorum. Bana hepsi kolay. Yine Kore.
Evet. Bana niye kolaylar geliyor? Yap.
Ben hepsini bilirdim burada gelen.
Evet.
Sıra bende.
Hepsini bilirdim. Evet Hamza. Sen de.
Nasıl, sende değil mi? He, doğru.
Hala sen de.
Su.
<laughs> Portekiz.
Su.
Hamza bak şöyle dokun.
He, tamam anladım.
Anladın mı?
Sıra Adnan'da.
Bana niye kolay geliyor sorması ayıp.
Zaten hep kolay geliyor.
Bak bu İtalya.
Evet. Sıra bende arkadaşlar. Şimdi bunu bilmeyen yoktur yani. Hindistan olmayacağına göre Arjantin zaten yok.
Arjantin.
Türkiye asla.
Bas.
Fransa.
Oğlum düzgün basıyor.
Tamam, bastım. Sıra Adnan'da. O Adnan'a.
Bu ülkeyi sevmiyorum. İneklere tapıyorlar. Sevmiyorum. Ama Hindistan.
Şimdi sıra bende. O.
En zor geldi Hamza.
Şu ana kadar.
<laughs> Güneş bize sinirlendi arkadaşlar. <laughs> Oğlum bir dakika lan.
Yukarıda. Heh.
Meksika bu.
Meksika. Ve bir videonun daha sonuna geldik.
Sonuna gelmedik. Yalan söyleme. Şaka yaptım. Sonuna geldik. Şaka gelmedik. Bir tane daha site bulup hemen geliyoruz. Evet, yeni bir şey bulduk. Evet.
Adnan ilk yapıyor.
Açayım mı? Bunu açıyorum.
Aç. 4 açtı. Bu hangi ülke?
Tabii ki Japonya.
Sıra bende.
Ben nerede bu? Heh.
Bir tane seç. 10 mu seçiyorsun?
Onu seçtim.
10 mu? Yok.
Çok kolay.
10 çok kolay ya Meksika.
Ah, özür dilerim arkadaşlar.
Hamza yapamadı ya. Ben biri seçeceğim. Bir iyidir.
İyidir. <laughs>
Güney Kore. Az da Kuzey Kore'yi işaretliyordu.
7. Nerede bu fare?
Bir dur lan.
Tamam.
Bu 7 mi?
Oh.
Oy, en kolay.
Neymar, Vinicius.
Evet.
Brezilya.
Brezilya. Evet. Ya bana niye hep bunu çıkar ya? Hep Hindistan mı çıkar bana?
Neyse sıra bende. Ben 11'i seçiyorum. Okul takımındaki numara.
Abi bu ülke değil ki bu.
Bye. Ay. Ah.
Ülke değil mi?
Az daha Avusturya'yı işaretliyordum.
Ben 5'i seçeceğim. Oy, Ronaldo geldi.
Su.
Cristiano Ronaldo.
Ben 12 seçeceğim.
12.
İspanya.
İspanya.
İspanya diyorum ben.
Sen İspanya diyeceksin.
İspanya daha iyi.
Ben 3'ü seçeceğim. Ya çok kolay ya.
Çok kolay.
İtalya.
This is made in Italia. Next story. Ben 2'yi seçeceğim.
2.
Turunçgiller geldi.
Oy, Messi.
Yine bu. <laughs>
Bu niye bize kızgın abi? Şurada Arjantin var, onu söyleyeyim. Heh.
Şimdi alttan da 6 mı 8 mi diyoruz?
Bir dakika.
Süremiz yok.
8.
Oh.
Birleşik Krallık. Bu kolaydı.
Sıra bende. Yani tek 6 kaldığına göre.
6. O Mbappe.
Galiyanı.
Fransa. <coughs> Evet. Bir site daha bulup geliyoruz. Arkadaşlar çarkıfelek bulduk. O zaman döndürüyorum. Allah.
Türkiye yok.
Türkiye yok. Bu nasıl çarkıfelek?
İlk atlan döndürüyor.
Döndürüyorum.
İyi durmadı ha. Oğlum bu ülke değil ki.
Harbiden. Arkadaşlar siz Ramazan'da oruç tutuyor musunuz? Tutuyorsanız yorumlara tutuyorum yazın.
Bu ülke değil.
Evet.
Onu söyleyeyim size. Bu Avrupa.
Sıra bende.
+1 olduk. Döndür şurada.
Tamam biliyorum.
Döndürdüm.
Başım döndü.
Oğlum ne yapıyor?
Ay özür.
Tekrar döndürmeyeceğim.
Meksika.
Meksika tabii ki.
Ay özür dilerim. Bir puan daha. İki doğrumuz var şu ana kadar.
Bunlar çok kolay ki hepsini biliyorum ben.
Ben de. En büyük bayrak şu ana kadar söylemeyeyim. Siz de bilin.
Ya.
Bu Atlan'ın üçüncü gelişi.
Bak 3 siteye girdik.
Üçüncüde de
Hindistan çıktı bana.
arkadaşlar bence bu videoyu çark döndüğünde videoyu durdurun ve kendiniz bilmeye çalışın.
Size de meydan okuma olur.
Abone ol.
Abone olun.
Bugün demeyi unutuyordum az daha.
Ben unutmam kardeşim.
İspanya.
Hamza'ya yine İspanya geldi.
Üçüncü kez bana da.
Bak. Bak bana bak şu Birleşik Krallık gelecek.
Bakacağız, göreceğiz.
Bak şimdi nereden?
Bence değmeyecek.
Uy, Fransa geldi.
Yine Fransa geldi.
Bana gel.
Aa doğru.
Bak Hindistan yine ışıklarda. Peşin bırakmıyor.
5 doğrumuz var arkadaşlar.
5 doğrumuz var.
Fare gitti.
Döndürdüm.
Allah'a. Birleşik Krallık gelecek.
Ha Japonya.
Japonya.
Ha çok kolay ya bunlar. Zor olsun. Bak yine Hindistan var.
Bangladeş yok ama şıklarda var.
Bangladeş'in rengi farklı. Bak hangisi gelecek?
Bence Birleşik Krallık.
Birleşik Krallık. Brezilya geldi. Çok kolay.
Buraya arkadaşlar şimdi Birleşik Krallık kime gelirse o kazanır.
Hayır lan.
Hadi.
Hayır.
Hadi. Hadi.
Tamam, Birleşik Krallık gelirse Bu da bir meydan okuma. Hamza ile bana.
<laughs>
Hamza tek attı. Keloğlan şarkısı çalıyor. Bu Işık Kral mı?
Tek attım. <laughs>
Hamza tek atma. Hamza her şeyi tek atıyor zaten.
Şimdi bu sefer İtalya olsun. Bence sağ İtalya gelecek. İçime düştü.
İtalya gelmeyecek. İçine nasıl düşüyor oğlum?
İtalya.
Ya Kore geldi.
Kore.
Güney Kore. Bak bu Kuzey Kore değil. Bu Güney Kore.
Evet, bunu çok karıştırıyorlar. O ikisi savaşıyor bir de.
İkisi de Kore.
Ama ben Güney'i tutuyorum. İtalya geliyor mu? Hepsinde iyi futbolcu var. Messi kötü. Dı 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 dı. Yine tek attım. Dı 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 dı.
Bu sefer ben seçiyorum.
Tamam.
Portekiz.
Tamam. Ah, gidiyorum ben.
Portekiz. Bak Portekiz gelecek.
Portekiz gelmeyecek. Arkadaşlar.
Portekiz gelecek.
Gelmeyecek.
Gelecek.
Gelmeyecek. <laughs>
Hamza kazandı ya.
Dı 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 dı.
Üst üste.
E?
Ay pardon. Ben yanlışa bastım. Arjantin'di. Gelse bile sayılmaz.
Sayılmaz. Ha.
Hamza sen yap bunu.
Ha.
Sen kazandın zaten.
Dı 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 dı. Hepsinde tek attım.
<coughs> Hamza, Hamza. <coughs> Bunu da zaten biliyoruz.
Evet.
Arjantin. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Hamza söylemek istediğim bir şey var mı?
Abone ol ve yorumlara
Bak ne istediğimizi yazın bak.
Beşik.
Siz yorum atın ki hem kanalıma abone olun, yorum atın. Ben de sizin kanalınız varsa ona abone olayım. Anladın?
Harbiden ha.
Hı? O zaman biz kaçarız. Heh, gördüm seni.
Abone ol.
Abone olmadın. Abone ol. Like at.
Ve bitir.
Yorumlara
Yorumlara
yaz ki abone olayım hem de kalp atayım. Cevaplayayım yorumunu. O zaman
hayır, yorumlara yaz ki aman gözlüklü emoji bırak.
harbiden. O zaman
Bay bay.
Hamza yap.
Dı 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 dı.